Sayamayacağımız kadar sayıda TOMA, onlarca jandarma büyük bir hırsla saldırıya geçtiler. Sebebi ne? Oradaki ormanı yok etmek. Oradaki ormanı yok edecekler ki altındaki sahadan bu şirketler madeni çıkartsınlar ve ceplerini biraz daha şişirsinler. Tek amaçları bu ve insanların karşısına jandarmayı dikiyorlar. Jandarma. Bu ülkenin jandarması bu ülkede ormanlarını savunmak için direnen halka saldırıya geçti. Dün insanlar yaralandı. Yaşlı başlı insanları yerlerde sürüklediler. Yedi kişiyi gözaltına aldılar. Ömrünü neredeyse bu işe vakfetmiş avukat meslektaşlarımız İsmail Hakkı Atal dahil gözaltına alındı, darp edilerek. Gaz bombasından fenalaşan yetmiş yaşında insanlar var. Hastanede şu an tedavileri devam ediyor. Bunu yapan jandarma. Bu ülkenin jandarması, tekrar söylüyorum. Ağaçları kesmek için jandarma eşliğinde oraya giren kim biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Orman Genel Müdürlüğü. Bu ülkenin Orman Genel Müdürlüğü. Ormanlarını, ağaçlarını, kuşlarını korumakla sorumlu Orman Genel Müdürlüğü jandarmanın korumasında oradaki köy halkına zulmederek ağaçları kesiyor şu anda. Akbelen'de bizim yaşadığımız iş bu şu anda arkadaşlar. Bunu yapıyorlar ve tek amaçları var bu şirketlere kar ettirebilmek. Tek amaçları var dünya, sadece Türkiye değil dünya iklim krizi yüzünden yangın yerine dönmüşken tüm dünyada ve bizde yasaklansın diye mücadele ettiğimiz üç parça kömürü çıkartıp Limak ve İçtaş holdingleri bir parça daha semirtebilmek. Tek amaçları bu bunları yaparken. Dediğim gibi buradan bir kere daha gözaltına alınan ve yaralanan tüm Akbelenlilere ve tüm çevre savunuculara bir kere daha geçmiş olsun diyoruz. Dün telefonla bilgi aldık kendilerinden. Malum bugün meclis açılım oturumu nedeniyle buradayız. Şunu anlatıyor oradaki insanlar. Jandarmanın geldiği yetmiyormuş sevgili arkadaşlar oraya. Aynı zamanda sinyal kesiciler koydular ki oradaki insanlar bu rezilliği bize duyuramasın diye. Direniş alanından insanlara ulaşmamız çok zor. Canlı yayına bile giremiyorlar çünkü aynı jandarma sinyal koyucu koymuş oraya. Bir devlet sırrı gibi ormanı kesmeye çalışan şirketi korumak için sinyal koyucular korulmuş oraya. Yetmiş mi yetmemiş yok. Direnişe bilfiil katılan köy halkının evinin önünde, tarlaların önünde jandarma bekliyor şu an. O insanları yıldırabilmek için yapıyorlar. Biz de buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünden bir kere daha Akbelen Ormanı için yıllardır kahramanca direnen, başta kadınlar olmak üzere tüm çevre mücadelesi veren insanların yanında olduğumuzu ve bu davanın takipçisi olduğumuzu bildirmek istiyoruz. Çünkü devam eden bir dava da var. İlk bilirkişi raporu da lehe geldi. Devam eden bir davaya rağmen yangından mal kaçırır gibi bu kriz ortamında ağaçlarımızı yok etmeye çalışıyorlar. Evet, bu kriz ortamında diyoruz çünkü sanıyoruz bu akıl almaz derecede hiçbirimizin hayatında şahit olmadığı sıcaklıklar Bir tesadüf olduğunu hiç kimse düşünmüyordur aramızda. Çünkü bir iklim kriziyle de karşı karşıyayız. Hemen Akbelen'in karşısındaki Rodos'ta, Manisa'da, ülkemizde Muğla'nın dört yanında orman yangınları devam ederken yaşlı ve yetişmiş bir çam ormanını bir tane şirket kar etsin diye kesime açmaktan daha büyük bir vatana ihanet yoktur arkadaşlar. Eğer ki bir vatan haini, eğer ki bir vatana ihanet durumu arıyorsanız döneceksiniz ve tam olarak buraya bakacaksınız. Ve bu krizle mücadele edenlere değinmişken geçtiğimiz günlerde öldürülen bisikletçi dostumuza da değinmeden geçemeyeceğim. Çünkü bu iklim krizinin yakıcı etkileri sadece bizde değil, dünyanın her yanında devam ederken buna karşı bir parça merhem olabilmek için bisikleti tercih eden insanlardan biri Doğanay Güzelgün geçtiğimiz günlerde bir uyuşturucu etkisi altında ve uyuşturucu baronlarıyla bağlantısı olduğu söylenen Temel Ünlü tarafından katledildi. yüz yirmi yüz otuz kilometre hızla gidiyordu ve hala bulunabilmiş değil. Suçu başkasının üstüne atmaya kalkıştı. Bu da olmadı. Hala aranıyor. Bu davanın takipçisi olacağımızı da bir kere daha tüm basın mensuplarının ve kamuoyunun dikkatine sunmak istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, dediğimiz gibi muazzam bir sıcak hava dalgasının etkisindeyiz. Özellikle yarın için çok ciddi uyarılar yapılıyor. Çalışma Bakanlığı ve diğer bakanlıklar, büyük devlet büyüklerimiz bir ayı aşkın süredir sıcak hava dalgalarına karşı açıklamalar yapıyorlar ve şöyle diyorlar: dışarı çıkmayın. Aman ha, on bir ile dört arası evinizde kalın. Mümkünse klimalı ortamlarda kalın. Pandemide ne yaptılarsa aynısını yapıyorlar aslında. Nasıl kalacağımızın sorusunun cevabını verebilen bir Allah'ın kulu yaşamıyor bu devlet yönetiminde. Tek söyledikleri bu. Çok sıcak ha, evden çıkmayın. Çok sıcak, aman evden çıkmayın. Nasıl evden çıkmayacağımızı söyleyen biri var mı aralarında? Yok. İnsanlar bu güneşin altında on saat klimasız ortamlarda mesai yaparken, atölyelerde, fabrikalarda makinelerin sıcaklığıyla kırk derece sıcaklar elli dereceye çıkarken bir yandan da mevsimlik işçiler o sokağa çıkmayın dedikleri on bir ile dört arasında üç kuruş para karşılığında hakları gasp edildiği için tarlalarda güneşin altında çalışmak zorunda kalıyorlar ve bugün aldığımız bir haber. Bugün geldi daha Bursa İnegöl'de. Mevsimlik tarım işçisi olarak Urfa'dan gelen bir ailenin dört yaşındaki çocuğu Esma Nur. Ailesi fasulye toplamak üzere tarlada çalışırken bu çocukcağız toprağın üstünde uyurken o toprak sahibinin kullandığı bir kamyonetin altında kaldı ve öldürüldü. dört yaşında bir çocuk. Mevsimlik işçi olarak çalışıyordu ailesi. Tutuklanmış kendisini çiğneyen toprak sahibi. Bakalım her adli suçlu gibi aramıza, sokaklara karışması bu hukuksuz ve adaletsiz rejimde kaç gün sürecek? Ama Esma Nur bizim bugün öğrendiğimiz sadece bir çocuk.
Hani diyorlar ya kız çocukları okula gidemiyormuş, yok karma eğitim şöyleymiş, böyleymiş. Kız çocuklarının okumasına laf edenler bir zahmet dönüp okul öncesi eğitimde olması gereken bir çocuğun henüz dört yaşında bir fasulye tarlasında nasıl araba altında kalarak katledildiğini bize açıklamak zorundalar. Yoksa söyledikleri hiçbir şeyin bir hükmü yok, ciddiye alınabilecek bir tarafları yok. Bu insanların bir devlet yöneticisi vasfı da yok sevgili arkadaşlar. Ve tek değil. dört yaşında bir çocuğu kaybettik, tekrar söylüyorum. Tek mi değil? Bir P T T işçisi İzmir'de Berran Özen Kırmızıgül sadece ve yalnızca sıcaktan başına güneş geçtiği için daha kırk iki yaşında bugün İzmir'de hayatını kaybetti. Soruyoruz ya, Çalışma Bakanı'na soruyoruz, diğer bakanlara soruyoruz. O tweetleri biz de atıyoruz. Aman sokağa çıkmayın uyarısını herkes yapabiliyor. Siz bu insanlar sokağa çıkamasın diye ne yapıyorsunuz kardeşim? Ne yapıyorsunuz ya? Biz daha yeni bir önerge verdik sevgili arkadaşlar. Aradan on beş gün geçmedi. Çalışma Bakanı bu açıklamaları yaptı. Döndük kendisine açık açık sorduk. Dedik ki kardeşim madem bu kadar sıcak hava dalgası geliyor sen ne yapıyorsun? Atölyelerde çalışanlar için, fabrikalarda çalışanlar için, on bir ile dört arası evinde oturma lüksü olmayanlar için sen ne yapıyorsun? Nasıl bir önlem alıyorsun? Havalandırma sistemlerini denetliyor musun? Hangi birine merhem oluyorsun da böyle bir şey, böyle bir talepte bulunuyorsun halktan? Bir cevap geldi mi? Yok. Elbette ki yok. Buna bir cevabı yok. Hiçbirinin yok. Bu saray rejiminin ya da atanmış bakan sıfatı adı altında faaliyet gösteren tek bir memurunun bile yok bunlara verecek bir cevabı. Çünkü onların gözünde sevgili arkadaşlar bizim bir kıymeti harbiyemiz yok. Bizim diyorum Türkiye İşçi Partisi adına, bu ülkenin işçi ve emekçi sınıfları adına konuşuyorum. Evet, bu sıcakta bile çalışıyoruz. Günde on on iki saat çalışıyoruz. kırk beş derecelerde çalışıyoruz. Çalışıyoruz da ne oluyor? İş yerlerinde, iş cinayetlerinde katledilen işçiler, meslek hastalıkları altında ezilen işçiler, gaza, toza, kimyasala, sıcağa, soğuğa maruz kalan işçiler, yirmi dört saat bu ortamda vardiyalı çalışan işçiler, yine de hakkının yarısını bile alamayan yine işçiler, aldığı zam, seçim yatırımı niyetine ağza sürülen o bir parmak bal bir gün içerisinde dolar kriziyle, servet transferinin araçlarıyla kuşa dönen yine işçiler. Şaşırıyor muyuz? Asla şaşırmıyoruz. Çünkü bu iktidarın, bu rejimin, işçilerin, emekçilerin, bu ülkede emeğiyle, alın teriyle çalışmaya çalışan, yaşamaya çalışan halkın değil, bilakis sermayenin ve patronların temsilcisi ve hatta piyonu olduğunu ve yaptığı tüm faaliyetleri yalnızca ve sadece onları korumak için yaptığını da emin olun çok iyi biliyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki çoban ateşi gibi işçi direnişleri de Anadolu'nun ve İstanbul'un dört köşesinde yanmaya devam ediyor. Yeri gelmişken değinmekte fayda var. Bornova'da Etimaden'de Petrol İş Bandırma Şubesi'ne bağlı işçiler sadaka değil skala diyerek e, toplu iş görüşmelerinden sonuç alamamalarının etkisiyle greve çıkmış durumdalar. Hani atıp tutuyorlar ya, asgari ücret on bir bin olmuş, yok en düşük memur maaşı şu kadar olmuş. İşçilerin verdiği bilgi şu: bu ay primsiz çalışan bir işçinin, tekrar ediyorum aynı yerde e, Etimaden'de Çalışan bir işçinin aldığı, primsiz bir işçinin aldığı maaş dokuz bin T L seviyesinde kaldı. İşçiler de gitmişler suratlarına sadakanızı istemiyoruz diye yirmi beş kuruş atmışlar. Çok da iyi yapmışlar. Bir kere daha Petrol İş'in Eti Maden'deki direnişini de selamlamak isteriz. Evet, dediğimiz gibi şu anda meclis açık. Yakıcı gündem olarak gördüğümüz Akbelen'i öne aldık ama meclisimiz şu anda faaliyet gösteriyor. Yukarıda altı yüze yakın diyemeyeceğim çünkü Can Atalay hala hapiste tutulduğu için en fazla beş yüz doksan dokuz milletvekili bir oturum açmış durumda. Konumuz zamlar. Malumunuz tarih kitaplarında öğrendiğimiz bir cümle vardır. Halk ağır vergiler altında eziliyordu diye her imparatorluğun çöküş döneminde geçer. Birebir bunu yaşıyoruz şu anda. Zamlar bir yandan, borçlanma yetkisi, Ö T V zamları, doların sıçrayışı bir yandan, bu şekilde yoklamaya gelmeyen A K P vekilleri de bir yandan, onu da söyleyelim, az önce üçte açtı meclis. Muhalefet vekillerinin oylarıyla ve yoklamaya katılımıyla açıldı. A K P ve M H P milletvekilleri oylamadan sonra koşa koşa içeriye geldiler. Sanki yarattıkları kriz kendi krizleri değilmiş gibi bu konuda da bir merhem olma, e, ihtimalleri olabilirmiş gibi kuruldular o milletvekili koltuklarına yine yakalarında rozetleriyle. Ülke yanarken meclisin kapalı olmasını elbette bizler de ne takdir ne tasvip ediyoruz. Ülke yangın yeriyken hem gerçek anlamda hem maddi ekonomik anlamda yangın yeriyken bir ülkenin meclisinin iki ay boyunca me-, e, tatilde olması elbette ki kabul edilemez. Ancak bunun için o ülkenin meclisinin de meclis olması gerekir. Bizim ülkemizin meclisi, bunu söylerken bir parlamenter olarak gerçekten utanç duyuyorum ama bizim ülkemizin meclisi ne yazık ki özellikle bu başkanlık sistemine geçtikten sonra adeta saray rejiminin bir noterlik makamına dönüştürülmüş durumda. Ve bu zamana kadar, yani seçildiğimiz on sekiz Haziran'dan bugüne kadar meclis açıldı dedim ya, mecliste ne faaliyetler yaptık? Bu vekiller, maaş ödediğimiz vekiller, bizler diyemeyeceğim, iktidar mensubu milletvekilleri ne gibi icraatlar yaptı bizlerin hayatını kolaylaştırmak için? K K T C hükümeti ile sürücü belgelerinin tanınması için bir anlaşma yaptık. Eminim heyecan yaratmıştır az önce anlattığım tüm kesimler üzerinde. Bir ek bütçe getirdiler mesela. Bütçe döneminde biz kendimizi yırtarken bu bütçeyle olmaz açık vereceksiniz diye dinlememeyi seçenler çıkarttığımız bütçenin yarısından daha fazla bir ek bütçeyi getirdiler. Yetti mi? Yetmedi. Daha önce Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen ikinci motorlu taşıtlar vergisini yine getirdiler. Depremi bahane göstererek vergilere zam yapılmasını getirdiler. İnfaz düzenlemesi adı altında ne kadar kadına ve çocuğa yönelik şiddet faili varsa sokağa salacak mahiyette bir af düzenlemesi getirdiler. Zeytinliklerimizin, özellikle deprem bölgesindeki zeytinliklerin imara açılıp peşkeş çekilebilmesi için bir yasa getirdiler. Ha bir de padişahları eliyle elbette ona beş kat, buna on kat, buna yüzde yirmi Ö T V zammı getirdiler. Şu anda bu ülkenin meclisinin işleyiş biçimi gerçekten bu. Bu ülkenin meclisinin varlık sebebini adeta halktan alıp sermayeye verdikleri bir servet, servet transferinin mekanı haline getirdiler ve tüm milletvekilleri gibi diyemeyeceğim ama en azından bizler için bu utanç verici bir durum. Dediğim gibi mecliste söz hakkımız elbette bu faşizan rejim nedeniyle yeniden kısıtlanmış durumda. O yüzden kürsüden çıkıp bunları yüzlerine haykıramıyoruz ama buradan tüm kamuoyuyla bir kere daha paylaşmak durumundayız. Son olarak kapatmadan bunları paylaşan sadece biz miyiz bu bilgileri? Elbette değil. Az sayıda diye başladım konuşmama, basın mensubu var bu ülkede diye. Az sayıda basın mensubu var bu ülkede. Az sayıda, çok az sayıda var. Onuruyla, şerefiyle halkı bilgilendirmek için bu işi yapan çok az sayıda basın mensubu var. Nasıl ki muhalif ve halktan yana milletvekillerini ve siyasetçileri susturmak için ellerinden geleni yapıyorlarsa aynı şeyi çok daha hunharca bir biçimde bu ülkenin gerçek gazetecilerine de yapmaya başladılar. Daha bu sabah sevgili Delal Akyüz, sevgili Sibel, Sibel Yükler ki kendisi gözaltına alınan gazetecilerin, tutuklanan gazetecilerin yalnızca gazetecilik faaliyeti nedeniyle tutuklandığını ispat etmeye kariyerini adamış bir arkadaşımız. Fırat Can Aslan ve Bianet'ten arkadaşımız Evrim Kepenek'in bir tweet'i R T etme suçundan ters kelepçelenerek şafak baskınıyla evlerinden gözaltına alındığını öğrendik. Bugünün işi mi sadece? Elbette değil. Sevgili Merdan Yanardağ hala tutuklu. Abdurrahman Gök ve adını anamayacağımız onlarca gazeteci dostumuz hala tutuklu. Sadece geçtiğimiz hafta yaşadığımız iki örneği vereyim size. Cumartesi anneleri eylemi. Anayasa Mahkemesi kararıyla kardeşim bu insanlar Galatasaray Meydanı'nın önünde hak arayan, arayabilir kararına rağmen tam dört haftadır akıl almaz bir polis şiddetiyle darp edilerek gözaltına alınan cumartesi annelerini görüntüleyen Fatoş Erdoğan bu cumartesi günü polis tarafından yerlerde sürüklenerek darp edildi. Kendisi de bir gazeteci. Suruç anması, ben de oradaydım. Artı T V muhabiri arkadaşımız Umut Taş'tan gerçekten polisler tarafından darp edilerek alan dışına çıkartıldı. Neredeyse utanmadan gözaltına alınacaktı ve biz bu vesileyle bir yirmi dört Temmuz daha geçirmiş olduk. Bugünün de gerçekten bu gerçekleri insanlara ulaşmasın diye elinden geleni yapan saray yargısı ve saray medyası haline getiremedikleri medya mensuplarının üstünde her türlü kolluk kuvvetini sağlayan saray rejimiyle bu acıklı haberlerle bitiriyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.